Daha önce hiç yaptırmamış olanlar olabilir. Simon dolgu nedir? Diğer dolgulardan farkı nedir acaba?
Ee, işte yaşlanmaya bağlı olarak bir miktar da hani cildimiz büyümesi, bize büyük gelmesinin dışında belli destek dokuları kaybetmeye başlıyoruz. Özellikle bu yanak çevremizde, eğer eksikse çenemizde ve çene köşemizde biz kemiklerin geriye doğru e, eriyip küçülmesiyle, açılarını kaybetmesiyle biz istediğimiz bir e, hatlı yapıyı oluşturamamaya başlıyoruz.
Hı hı.
Cildi küçültsek bile ya da cildiniz çok canlı parlak görünse bile.
Evet.
Bu daha çok kilo alıp verenlerde karşımıza çıkıyor. Yani sık sık kilo alıp vermiş de olabilirsiniz.
Hmm.
Büyük miktarlarda alıp vermiş de olabilirsiniz. Hı hı. Biz e, yüzün ideal oranları biliyorsunuz herkesin dilinde ölçülebilen bir altın oran var.
Evet.
Biz altın oranlarınızı bir şekilde e, klinikte tespit edip bu ölçümlerle sizin cildinizde nereye ne kadar ürün lazımsa o miktarda hacmi geçici olarak oraya koyuyoruz.
Onun çenesini istiyorum, bunun burnunu istiyorum, şöyle elmacık kemiğim olsun, şöyle çene kemiğim olsun diyenler oluyor ama doğru bir yaklaşım.
Doğru bir Doğru bir tarif değil çünkü sizin kendi oranlarınız var.
Tabii.
Yani bu güzellik size has.